Düzce'de yaşayan Umut ve Elmas Çakır çifti, teknolojiye inat, unutulmaya yüz tutmuş kalaycılık mesleğini mahalle mahalle gezerek kurdukları seyyar tezgahta sürdürüyor. Kendi araçlarıyla kenti dolaşan elli iki yaşındaki Umut Çakır'la kırk beş yaşındaki eşi Elmas Çakır, dededen kalma mesleği yaşatmak için sabit bir dükkan yerine sokakları mesken tutuyor. Gittikleri mahallelerde uygun bir alana tezgahlarını kuran çiftten Elmas Çakır taşınabilir körükle ateşi harlarken, eşi Umut Çakır'sa vatandaşların getirdiği yıpranmış bakır kapları geleneksel yöntemlerle kalaylıyor. El birliğiyle çalışarak hem bu kültürü yaşatan hem de üç çocuğunu okutan çift vatandaşlardan da ilgi görüyor. Kalay ustası Umut Çakır, dedesinden ve babasından miras kalan mesleği gururla sürdürdüğünü söyleyerek şöyle konuştu.
Benim yaptığım meslek kalay işi abi. Bizim mesleğimiz babalardan kalma, dedelerden kalma mesleğimizi devam ettiriyoruz. Hala devam. Bakır, çelik hepsini yapıyoruz abi.
Evet, sağlık.
Kalaylamazsak senede bir defa bir kalaylanması lazım bakırın abi.
Tamam.
Kalaylamazsak bir zehirleme falan olur bakırda. O yüzden böyle bir her sene bir kalay görmesi lazım bakırın.
He, konuş.
Yani bakır her zaman sağlıklıdır. Eskiler hep insanlar bakırdan yiyordu, bakırdan içiyordu.
Eskiye dönsün millet. Bakır sağlıklı.
Bakır her zaman sağlıklı. Artık yeni nesiller bu mesleği yapmıyorlar.
Meslek bitmez.
Yeni nesiller mesleği yapmıyorlar ama artık ölmeyen bir meslek olması lazım ama biz devam ettiriyoruz daha hala devam ediyoruz.
Ama meslek bitmez, ölmeyen meslek bu.
Onlar da işte yavaş yavaş alıştırıyoruz bu mesleği onlara da oğlum yapın diye.
Başlayacağım şimdi onlara.
Artık bu mesleğe devam. Yapacak bir şeyimiz yok. Mahallelere gidiyoruz, köylere gidiyoruz, restoranlarımız var onlara gidiyoruz. Arada bir böyle bir köylerde çıkıyoruz mesela mahallelere. Yani ekmeğimizin peşinde gezip buluyoruz Allah çok şükür. Vallahi şimdi çoğu yerlerde bizi dediğin gibi aynı bu şekilde karşılıyorlar.
Çok güzel.
Kalaycı gördüğü zaman işte biz diyor kalaycıya hasret kaldık diyor. Neredeydiniz diyor. Bakır kaplarımız diyor kalaysız. Dededen kalma hatıra kaplar çıkıyor meydana.
Bak getirdiler.
Aynı bu şekilde.
Hatıralar çıkıyor.
Yani kalaycı her zaman ölmez mi meslekte ama artık öldü.
Bulunmuyor. Yavaş.
Kimse artık kalaycı olarak şey yapmıyor.
Eşine yıllardır yardım eden Elmas Çakır ise şu ifadeleri kullandı.
Kime yardım ediyorum senelerden beri, seve seve. Seviyoruz, severek yapıyoruz. Çocukları bundan büyüttük, bundan ekmek kazandık, bundan çalışıyoruz. Evet, bundan kazanıyoruz ekmeğimizi. Bu daha güzel, bu daha sağlıklı. Bakıra dönsünler. Alüminyum sağlıksız. Teflon sağlıksız. Çelik biraz sağlıklı ama teflon hiç sağlıklı değil. Bakır daha sağlıklı. Plastik kullanmıyorum, sadece bakır kullanıyorum. Çelik kullanıyorum.
Mahalle sakinleri ise sokaklarında kalaycı görmenin şaşkınlığını ve mutluluğunu yaşadı. Bir vatandaş şu ifadeleri kullandı.
Çok eskiden köylere geliyorlardı. İzlemek güzel oluyordu. Yaklaşık bir yirmi yıl sonra tekrardan böyle görünce şaşırdık. Çok güzel böyle mahalleye geldiler, izliyoruz. İlginç yani hala bunların böyle şehrin ortasında da olması güzel tabii ki de. İbrikle birkaç küçük eski tava vardı. Onları da kaptım getirdim. Parlasınlar, evde izleriz, bakarız yani. Değişik bir anı olur bizim için de. Eskimiş halleri mesela, bu da şimdiki hali. Bunda her zaman şimdi bir şey pişirip yiyebilirsin ama böyle olsa yemezsin yani. Yaşlanmış. Bu da hemen makyaj yapılmış, gençleşmiş hali.